Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Kamu Aydınlatma Platformu haberlerimiz ile devam ediyoruz. Gündemimiz yoğun, yoğun bir şekilde sizlere haberleri ulaştırma noktasında çalışıyoruz arkadaşlar. Saat on sekiz on dörtte yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu var. Borsa endeksinin kapandıktan sonra olduğu için artık etkilerinin yarın olmasını bekliyoruz. Evet dostlar, Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklaması. Lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, yatırım teşvik belgesi almış Bayrak E B T Taban ve bununla ilgili bir haber var arkadaşlar. Güncelleme değil bu, düzeltme değil, bir açıklama, ertelenmiş bir açıklama değil. Taslak izahname ve fon kullanım raporunda belirtildiği üzere Sinop Organize Sanayi Bölgesi'ne kurulması planlanan yeni tesisimiz için beş yüz kırk yedi sıfır kırk iki nolu belge bitiş tarihi on altı on iki iki bin yirmi beş olan kırk yedi milyon yüz altmış yedi bin otuz dokuz kuruş T L diyelim. kırk yedi milyon yüz altmış yedi bin T L tutarında yatırım teşvik belgesi birinci ayın üçü iki bin yirmi üç tarihinde onaylanmış olup bu yatırım teşvik belgesi kapsamında sigorta primi işveren hissesi desteği, vergi indirimi, K D V ve gümrük vergisi istisnası, inşaatta K D V istisnası ve finansman gider desteği gibi teşviklerden yararlanılacaktır. İlk etapta yapılması planlanan yatırımlar bu belge kapsamında yapılacak olup kapasite artışına bağlı olarak ilgili teşvik tutarının artırılması için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na başvuruda bulunulacaktır diyor arkadaşlar. Kamuoyunun ve yatırımcılarımızın da bilgisine sunulur diyor. Aksi bir durum olduğunda tekrar burada bildirmek zorunda olduklarını da belirtiyor. Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, evet, devletten iyi bir miktarda arkadaşlar kırk yedi milyar kırk yedi milyon lira civarında, kırk yedi milyon yüz altmış yedi bin T L civarında e, iyi bir e, teşvik almış. Bu da hisseye mutlaka olumlu olarak yansıyacaktır. İsterseniz hissenin son durumuna bir bakalım. Borsa İstanbul'un negatif olduğu bir günde Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de yüzde üç nokta yetmiş bir ile negatifte, endeks üstü bir negatiflik söz konusu. Endeksten çok daha fazla gelir kaybına uğramış hisse on bir lira on altı kuruştan tamamlamış günü arkadaşlar. Evet, beş günlük durumuna baktığımızda da yüzde bir nokta kırk birlik bir e, oran var burada değer kaybı. Son beş günde de hisse pek de parlak değilmiş. Bugün yüzde üç nokta yetmiş bir değer kaybetmiş.
Bu haberin olumlu yansıması beklenebilir. Yarın için hissenin pozitif açılması muhtemeldir. Tabii ki bunlar kendi fikirlerimiz ve düşüncelerimiz, yorumlarımız arkadaşlar. Siz kendi araştırmalarınızla, geliştirmelerinizle ve şirketlerin geleceklerine güvenerek yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.